Selamünaleyküm tavukçu dayı.
Aleykümselam Almancı dayı.
Aleykümselam Almancı dayı.
Dayıma kadar Almanca koydum ya.
Evet. Tavuklar bunlar şimdi ha?
Aynen abi.
Durun lan yavaş yavaş.
Ne oluyor ya?
Işığından korkuyorlar.
<laughs> Evet. Yumurtlamaya başlamış bunlar.
Aynen.
Evet, şöyle bir tutalım. Heh. Şunlar şey değil mi? Şu lohman şunlar.
Yok. O Lohman da diğerler hır. Kırmızı ataks yani.
He. He. Şu aşağıdakiler de lohman.
Evet. Onlar mikron.
He. Hangisi yolacak şimdi bunları?
Şunlar Tintet.
He.
Şunlar Sussex.
Bu mavi yumurtlayanlar hangi?
Ondan kalmadı.
Vallahi mı?
Ya mavinin adı çıkmış. Ne olacak ki özelliği ne yani?
Doğru. Alman.
Herkese günaydın. Evet arkadaşlar günaydın. Bugün dün almış olduğumuz tavukların yemini suyunu vereceğim. İyi, sağlıklı görünüyorlar. Şu anda tedirginler. Kapılarını açtım. Birazdan da yemlerini vereyim. Kapılarını açtım ama dışarı çıkmıyorlar. 10 dakika oldu. Daha dışarı çıkmadılar. Yemlerini sularını koydum ama dışarıya çıkmak istemiyorlar.
Evet, bunlar yarım saat oldu. Halen daha dışarıya çıkmadılar. Evet, bu vananın değişmesi gerekiyor. Patlamış. Şuradan yarılmış. Onun için bunu yenisiyle değiştireceğim. Evet arkadaşlar, saatin bu parçasını bu vanadan çıkartmamız gerekiyor. Onun için de bu mengeneyi kullanacağım. Mengene olmasaydı burada bayağı bir zorlanacaktık. Mengenenin yardımıyla kolay bir şekilde çıkaracağım bunu. Yenisini buraya takacağız. Bunu takmadan önce de buna birazcık keten sarmamız lazım. Keteni bu şekilde ıslatıp bu şekilde takacağız. Yine mengenenin yardımıyla takacağız. Yoksa bunu mengene olmazsa çok zor takarız.
Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, biraz keteni de buraya sarıyorum. Yalnız bu aldığım vanayla vana arasında biraz fark var. Yani yaklaşık yarım santim kadar filan bir fark var ama inşallah esnetip filan şuralardan esnetip şey yapabileceğiz, takabileceğiz. Şuralardan esner diye düşünüyorum. Bunu da buraya bu şekilde buraya takacağız. Şu şekilde. Bu şekilde anahtarla sıkacağım.
Evet, bu şekilde yeter. Evet arkadaşlar, bu işlem tamam. Burayı taktık. Şimdi saati buraya takacağız. Saati buraya takacağız. Bu saatinde şurada yön şey var. Ona göre takacağız. Şu yön istikametine göre takmamız gerekiyor. Onu da bu şekilde takacağım. Evet, tek tarafını taktım. Şu beyaz contaları da takarsak buradan kaçırma riski olmayacak. Evet, biraz esnettiğim zaman tam geliyor. Bunu da bu şekilde buraya monte edeceğim. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde buraya monte ettik. Biraz da anahtarla sıkacağım. Burayı da sıkacağım. Bu işlem tamam. Evet, bizim tavuklardan daha çıkan olmadı. Yemleri, suları burada. Alışacaklar galiba ama zor. Hepsi oradalar. Evet, yemleri bu şekilde önlerine koydum. Artık oradan yesinler. Sularını da buraya koyuyorum. Yine kapıyı da kapatmayacağım. Yine yerlerse buradan da yerler. Evet, kapıyı da şu şekilde. Evet arkadaşlar, burayı hallettim. Şimdi köyün bekçisini arayacağım. Sadık abi, ondan suyu açmasını rica edeceğim. İşimiz bitti.
Evet arkadaşlar. Bu bizim tavuklar hiç dışarı çıkmıyorlar. Daha alışamadılar. Çok da rüzgar var. Ya bunlar tavuk daha henüz olamadılar da piliç. Yani bunlar yaklaşık bir ay sonra filan yumurtlamaya başlar. Ataks cinsi. Yani tanesini de 50 liraya aldım. Yani yaklaşık bir koli yumurta parası. Güzel bir ırk bu. Yumurtaları sarı oluyor bunların. Geçen sene de aynı bunlardan almıştık. Yani daha henüz alışamadılar. Alıştı mıydı? Alışınca da içeri girmezler. 15 tane aldım. Geçen sene ben buralara şey ekmiştim. Buğday ektim. Bunlar da çıkmışlar. Yani dışarıda buralarda yayılırlar. Zaten burası tavuklara ait olan bir yer. Ya şurada tel örgü var. Tel örgüden öbür tarafa geçmiyorlar. Burada da kapısı var. Buradan aşağıya kadar. Bugün de çok rüzgar var da. Evet, burada da bir böyle şu şekilde tel örgü var. Buradan da aşağıya geçmiyorlar. Şu alanı biz ekiyoruz. Yeri. Yani buradan karşıya kadar alanı bayağı büyük yani. Ya bir zorluğu olmuyor bize. Sabah açıyoruz kapılarını, akşam kapatıyoruz. Bu şekilde. Burada da kapıları var zaten. Bu tarafa geçmiyorlar. Bu Bu şekilde. Çok rüzgar var.